Herkese merhabalar. Öncelikle az önce alışverişe gittik Ceren'le birlikte ve daiso'dan alışveriş yaptık. Hem Ceren'inkileri göstereceğim hem kendiminkileri göstereceğim. Evet, az önce de marketten buz aldım, buzlu bardak aldım. Az sonra Chupa Chups'lu Melon Milk Soda içeceğimi dökeceğim ve içeceğim. Oh. Ölme Karabaş, ölme. <laughs> Tamam. Gösteriyorum, başlıyoruz. Ceren şöyle bir şey aldı. Ne bu? Mat. Ne kadarmış bu? üç bin won. Şöyle bir şey aldı. Notluk. Aşırı güzel ve marilisi de varmış. Kedi marilisi de varmış. Kedi marilisini de kendime alacağım. Başka Daiso'lardan bakacağım. Bu ne? Hmm. Sanıyorum çamaşır düzenlemek için bir şey. Mickey Mouse'lu. Ceren bunu çok seviyor. Cinnamoroll. Bunu aldı. üç bin won. Diğeri bin won'du. Şöyle pamuk aldı. Şöyle bir buz kalıbı aldı. Mickey Mouse'lu. bin won. Kedi marili. Ceren peçete değil mi?
Hı hı, evet. Daha matchalı var bir de.
Peçe, peçete aldı. bin won. Bana gösteriyor İrem Marili alsana diye. Dedim aldım ya ben zaten. Ha, peçete ihtiyacım yok dedi. <laughs> Allah'ım ruh hastası ya. İhtiyacım yok dedi. Dedikçe almıyorum. Bana cimri diyor. Böyle bir kap almış. iki bin won. Ceren şu vazelin ne kadardı? Şöyle bir vazelin almış.
Bir dakika.
Dudak.
üç bin won.
üç bin won. Dudak nemlendiricisi galiba. Şöyle tele, telefonumuzu bilgisayara, pardon, televizyona aktarmalık, bağlamalık bir şey aldı. beş bin won. Nemlendiricili conditioner. Conditioner neydi ya? Sırf şunu şundan şuna sebep aldı.
Pokemon.
Pokemon'a sebep aldı. Şöyle bir notluk aldı. Çok güzel. Evrenin en güzel şeylerinden biri, bundan da alacağım. Şöyle kablo düzenleyicisi aldı. bin won. Şöyle bir kablo aldı. Evrenin yine en güzel şeylerinden biri. Şu an bunu deneyeceğiz.
Alsana deneyeyim.
Bunu Ceren deneyecek şimdi ve eğer bizim telefonları olursa daha fazlasını alacağız. Makyaj çıkarma mendili. Şu neydi Ceren? Bu da sanıyorum kablo dönüştürücü, zımbırtı bir şey.
U S B diyor ama.
Bu çantada hem benim aldıklarım var hem Ceren'in aldıkları var. Şöyle bir şişme top aldı, karpuz.
Aa, bunu anneme mi aldın?
Ne? Evet.
Şöyle bir yağmurluk.
Daha güzellerini alacağım ben.
Ama kısa sanki bu.
Ay kötü o.
Aynen. Şöyle bir şey almış. Aa.
Oldu ya İrem.
Ay çok güzel bu. Oldu mu? Tam alıyoruz ondan sonra.
Hmm.
Şöyle bir çanta, katlamalı çanta. Bundan ben Japonya'dan bol bol almıştım.
Ama bu bunu olmuyor. Bak.
Aa, tamam, onun kablosu şeyi vardır. Evde var yani. Tamam, Ceren'in aldıkları bu kadardı. Ceren'in aldıkları bitti. Şimdi sıra benim aldıklarıma geldi. Öncelikle şu çantayı aldım. Aldıklarımı koymak için. Ekstra çanta satın almayayım diye. Şöyle kedi marili bir kap aldım. bin won. Şundan aldım. Ee, boncuklarımı falan filanı koyabilirim diye düşündüm. Bileklik yapıyorum sonuçta. Doğal taşlardan. Ve bu boncukları saklamak için güzel bir seçenek olarak görünüyor. iki bin won. Hatta ben bundan bir tane daha... Niye iki tane almadım lan? Bir tane aldım. Bir tane daha alabilirdim ha.
Çok cimrisin çünkü.
Ha, aklıma gelmedi.
O kadar cimri ki.
Cimrilikten değil, aklıma gelmiyor.
Yani benim onu falan çok pahalı bir şey sanıyor. yirmi dört T L.
Öyle de sanmıyorum da.
Oha ne güzel o. Ben de onu görmedim mesela.
Evet, bunda bu da bin won.
Yarın büyük bir Daiso'ya gidelim ya.
Gezip tozduktan sonra gezilecek yerleri belirleyeceğiz bu akşam. Sonrasında bakacağız. Aa, şöyle bir kartlık aldım. Kedi Marili.
Oha onu da görmedim.
Ben bunlarda sırf Kedi Mari var diye aldım. Yoksa onu, bunları da almazdım.
Ben Kedi Mari'yi çok severim.
<laughs> Ben de Kedi Mari'yi çok seviyorum. Ha. Ee, şey, genelde hani çarşıya, pazara falan ya da işte markete gittiğimizde poşet sıkıntımız oluyor ya, ya da alışverişe gittik. Şöyle file çantalar. Benim çok hoşuma gidiyordu bu çantalar.
Annemin kullanacağını sanmıyorum ama.
Ama benim hoşuma gidiyor.
Evet.
Ve ben çok kullanışlı bence. O yüzden iki tane aldım.
Islak mendil alsana makyajımı sileyim.
Son olarak da şöyle bir şey aldım. Multi Balm diye geçiyor. Multi Balm'ın ne olduğunu bilmiyorum. Multi Balm böyle bir yerlere sürülüyor.
Şey değil mi? Dudak balmı.
Tek bildiğim bu.
Bu da her yere sürülen bir balm olduğu için multi.
Evet herhalde. Şey, benim aldıklarım on sekiz bin won tuttu. Ceren'in aldıkları otuz altı bin won tuttu. Sonrasında sokak yemeği yedik. Sokakta yemek yedik. Aa Ceren, bunun rengi bir tuhaf ha. Aa ve kokusu çok güzel.
Ben stoklayacağım.
Bunun.
Yok. Islak mendil.
Rengi çok güzel. Tam kavun rengi işte. Ulan bira gibi köpürdü bu.
Güzel güzel. Kavunlu her şeyi severim. Sen tadına bakmak ister misin? Kaldı bu.
Yok. Benimkini de beğenmedim zaten.
Ama bak şimdi bu diyor ki bak melon milk soda. Aslında bu şeyli. Süt. Yani Milkis var ya, Milkis'in kavunlusu gibi düşünün. Ben seviyorum. Tek sıkıntısı gazlı olması. Gazlı içecekler bana yasak. Öyle miymiş ya? Yasak mıymış ya? <laughs> Hadi ya.
Hadi ya. <laughs>
Öyle miymiş? Hiç de haberim yok. <laughs> Neyse bir daha bir daha nerede bulup içeceğim yani? Üf. Bir daha nereden bulabilirim yani ben bunu? Sanki Türkiye'de var.
Benim eşyaları alsana.
Güzel. Güzel. Evet. E, sokak yemekleri yedik. Az önce yüklediğim video. O, o videodaki yediklerimizde bir balık keki yedim. Ee, bir tane dokboki aldım ama dokboki o kadar acıydı ki bitiremedim. Midem çok kötü oldu. Atsam acır mı canım?
Yok. Şunu açtın mı? Aç, açıp gösterseydim.
Yok, aç, açmadım. Sonra o Ceren kızartma yedi. Dört parça kızartma. Başka bir şey yok değil mi Ceren? Ha bir de orada şey balık kekinin suyundan çorba diye ikram ettiler. O vardı. Atıyorum.
Hı?
Totalde sekiz bin beş yüz won. Yani dünkü yediğimiz yemekten sonra giren altmış üç bin won'dan sonra açıkçası
Sana girmedi, bana girdi.
tutla altmış üç bin won'u, gerçi o yediklerimizi de şey yaptım yani. Hani dün sadece dünle kalmadım. Bugün de yedim onları. <laughs> Ceren diyor ki sadece dün mü diyor. Sen onları <laughs> hala yiyorsun diyor. Tamam da canım, bozulmadıkları sürece bir sıkıntı göremiyorum bu konuda yani. Bir de para verdik.
Cimrisin diyorum da.
Cimrilikten değil, para verdik. <laughs> Hayır bir de çok içime dokundu yani. Hani iki tavuk bir dokbokiye altmış üç bin won vermek. altmış üç bin won bin beş yüz T L yapıyor yani. Hani ben bu parayı Türkiye'de bir yerde de hani bir yemeğe bin beş yüz lira verseydik de aynı tepkiyi gösterirdim yani.
Hmm.
Para verdik. <laughs> Tamam işte böyle.
E bunu aldık da.
Aldıklarımız bu kadar.
Ve bence güzel şeyler aldık. Yani daha bu başlangıç, fazla bir şey almadım açıkçası kendi adıma da. Çünkü neden? Japonya'da o kadar fazla şey almışım ki, mesela diyorum kalem, not defteri. O kadar fazla şey almışım ki şimdi evde var diye diyorum ki ne gerek var? Nasıl olsa evde var. Niye buradan tekrar alayım ki diye düşünmekten hiçbir şey alamıyorum. Ama yine de aklımda olan bazı şeyler var. K-pop albümleri gibi, parfüm gibi. Mesela her gittiğim ülkeden özellikle bir tane parfüm almak istiyorum. Hoşuma giden, sadece orada satılan bir parfüm almak istiyorum mesela. Ya da atıyorum belki hoşuma giden eşya olur, çanta olur. Başka ne var? Kıyafet olur. Alacağım. on bin won iki yüz kırk bin, <laughs> iki yüz kırk bin, iki yüz kırk lira yapıyormuş. on bin won. E o zaman kırk bin, kırk bin won'a bugün tişört gördüm mesela H and M'de. O zaman bu bin lira demek. Yine, yine pahalı ha. <laughs> Türkiye'de olsa da pahalı derim. Türkiye fiyatıyla hemen hemen aynı. <laughs> Yok, gerçekten hoşuma giden bir şey olursa alacağım yani. Parasına bakmayacağım da şu anda ihtiyaç olmadığı için hani diyorum ki ne gerek var? Biraz daha gezelim. Henüz para harcamaya başlamayayım. Falan falan. Hadi görüşürüz. Ben videoyu kapatayım. Sonra ortalığı toparlayayım. Aynı zamanda içeceğimi de içeyim. Hadi bay bay.